Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu seferle Kargo Simülatör oynuyorum. Oynadım. Daha Kargo Simülatör lan. Düşünsenize. Oğlum kıymetimi bilin ne? Sizin için bütün oyunlarımı sildim. Bir tek yani Minecraft, Brawl Stars falan kaldı. Bütün oyunlarımı sizin için sildim. Bunu yükledim lan. Hafızam yoktu. Bu kadar yani. Abone olun o yüzden kanala. Yani kargo simülatörü yüklememiz şerefine birazcık yani siz de abone olun ve like atın. 50 aboneyi ve 50 like'ı geçerse bu serinin devamı geliyor. Aslında 50 like da değil de yani bir 30 like yapalım lan. Ama 50 abone olacak ha. Benden söylemesi sonra yarmadın deme. Hadi oyuna geçelim arkadaşlar. Arabamı modifiyeledim. Şuna bir baksanıza dur. Bakın. Audi A5 yaptım üstü. Üstü Audi A5, altı da Halil Deniz 21 21. Yani Brawl Stars'taki adamı yaptım. Arabamı öyle bir güzel modifiyeledim ki. Bakın kornaba. Kornaba bakın. Ondan sonra ışıklarım gerçi normal. Siz bunun içini görün, içini. Türkiye'yi sevdiğim için, Galatasaraylı olduğum için ve Türkiye'yi sevdiğim için Türkiye işareti koydum arkadaşlar. Aslında gerçi Galatasaray'da, gerçi benimle maçla işim olmaz ama takımlar da aslında öylesine koydum aslında ben. <laughs> Öylesine koydum. Galatasaray'ı birazcık seviyorum ama maçla alakam yok. Hiç maç sevmem ben. Ya maç ne ya? Ondan. Onu kaza yapmadan götüreceğim. Umarım kaza yapmam. Manuel mi yapsam? Ha vuruyordum az kala ha. 60'ı geçmeyelim. Hızımız 60'ı geçmesin. Öğretmenimiz bize dedi ki 60'ı geçmesin yani. Yani hız yapmayın dedi. 60'ı geçmesin değil de. Oğlum oyunda bile, gerçi oyun ama yine de oyunda bile olsam ben böyle yaparım. Yavaş lan 60'ı geçiyor. 60'ı yine geçecek şimdi. Bir 30'lara böyle yapalım. He, tamam. 68 kilometre kaldı. Aslında bu oyunda kilometre çok az. Çünkü normalde 68 kilometre öyle bir uzun ki. Öyle bir çok ki yani. Bir kilometre, hatta bir kilometre buradan resmen yani kim bilir nereye kadardır.
Ankara'nın belası, kara üzüm yelesi. Nevşehir'den, Ankara'dan Nevşehir'e. Aslında 268, ay yok, 288 kilometreydi. Ben 59 kilometre yapmışım. Lan ters yönden gidiyoruz. Lan ne ara biz 80'lere çıktık. Lan kullanamıyorum lan, oyun donuyor. Vallahi an düştüm lan. Vurduk arabayı. Vurduk. Dit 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 dit. Niye ses çıkmadı? Normalde kamyonlarda dit dit diye ses çıkar. Ama tabii bunda biliyorum çıkmıyor. Oyunu çok iyi biliyorum. Eskiden beridir oynarım ben bu oyunu. Oğlum dur dur. Burada bir duralım. La çarpacaktın ha bana. Üstümden geçseydin öküz. Çarpmış mı lan bu? Eğer çarptıysa var ya ben onun o arabasını bilmem neyini bilmem neyini. Ama yok, şiddetle bir şey çözülmüyor aynen. Öğretmeniniz size bunu da öğretmişti. Şiddetle asla bir şey çözülmez. Olmadı bu yükü götüreceğim. Arkadaşlar 10 dakikadan geçerse yani bu yükü götürmem. 10 dakikaya geçerse bu yükü götürmem. Maalesef videoyu keseceğim. Devamı 2'de geçecek. 2'de gelecek. Çünkü yoksa gönderemiyorum ya. 10 dakikadan fazla anca ben gönderemem. Yok benden alısına. Şu an 5 dakikamız doldu. 5 dakika var. Biz de basalım ama ha. Ama yok, acele etmek yok. Bak çarptık mı lan? Harbi çarptık. Hello neighbor Kazım Usta. Her birinden gizli gizli kapılar. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mus. Kargo simülatör. Yeah! Kargo simülatörü yeni şarkı yaptım. Aa, kaza. Trafik kazası geçirdim. Dırırın, dıt dıt. Neyse. Lan geri geri gidiyorum lan. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dış görünüşten de bir tırıma bakın. Tır. Tır. Öyle olursa var ya. Ben direksiyon niye dönüyor? Döndü. Adam ani fren yaptı ha. Aha. Ana. X. Lan X'i 4916 lira yedim.
Arkadaşlar 6 dakikadır ben bu videoyu mu çekiyorum ya? Oğlum geri geri gittiğimi söylesenize lan mallar. Ne oluyor lan? Oğlum hepsini ezmişim lan. İyi hoş oldu lan. Hepinizi ezeceğim. Sarhoş. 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 Oğlum 42 kilometre, hadi bu 42 kilometre beni yetiştirirse. 42 kilometre beni yetiştirirse. Neyse dur birazcık korna çalalım. Yusuf Yusuf'un kornası. Yani o filmi izliyorsanız kornayı da bilirsiniz artık. Yusuf Yusuf da böyle çalıyordu. Onun da dolmuşunun böyleydi. Böyle böyle ama bu dolmuş güzeldi ya. Bir basıyordu gidiyordu. Modifiyeliği ateş çıkartıyordu hatta. 7 dakikadır çekiyorum. Oğlum bu 3 dakika var beni yetiştirsin oraya. Hello neighbor Kazım Usta. Her birinden gizli gizli kapılar. Seni bitirecek bu mustan. Tın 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 tın. Yoldan çıktık, yoldan çıktık. 3, 2, 1. Geri geri sinyali verdi bize. Deprem sandı, bur açı çıktı, örneğin o. Lan çıktı. Lan 8 dakikadır lan, bu 2 dakika beni yetiştirir bari belki. Yetiştiremezse maalesef videoyu durduracağım. Diyeceğim ki size görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar diyeceğim. Oğlum önüme çıkmasanız lan, şimdi çarpacağım bir tanenize. Ehliyeti zaten kasaptan almışsınız. Oğlum ben sizden niye ehliyet aldım ha? Ben daha yeni gittim ehliyet kursuna. Oradan gittim dedim ki bana ehliyet verin. Bedavaya yaptırayım dedim. Ama demediler. Ben de tabii dedim ehliyetimi o zaman kendim bulurum. Hayır bak bugün kendi kendine sürücülük yapıyor. Bip bip. Oğlum arabam da güzel mi acaba lan? Oh dur. Floresan lamba. İçi de arkadaşlar, içi de böyle. Ama bu tabii iç lambası geceleri açılıyor. Yani polisler sizi gözetlerse diye. Lan bir dakika.
Neyse. Arkadaşlar şimdi görüşeceğiz şimdi birazdan. Yani diyeceğim ki görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like at. Neyse şimdiden diyeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Arkadaşlar bu arada ikinci seride de bunun 19 kilometresini tamamlayacağız. Bu arada tekrardan görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Ama dur yani 10 dakika olsun öyle çek yani kapatacağım. Neyse arkadaşlar zaten 10 dakika dolmak üzere. Biz burada şimdiden frenleyelim. Fren böyle. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. 50 like bekliyorum.